Nefes egzersizleri. Kulağa biraz karmaşık, belki biraz spiritüel geliyor olabilir. Ben meditasyon yapamam, nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorsanız, durun. Bu işi olabildiğince basitleştirelim. Karmaşık felsefelere girmeden sadece vücudunuzun nasıl çalıştığını anlayarak başlayalım. Yeni başlıyorsanız amacımız tek bir şeyi başarmak, nefesin farkına varmak ve onu göğüsten karna indirmek. Hepsi bu. Adım adım gidelim. İlk adım, fark et. Şu an bu videoyu izlerken nasıl nefes alıyorsunuz? Omuzlar kalkıyor mu? Karın hareket ediyor mu? Sadece gözlemleyin. Yargılamak yok, düzeltmek yok. Sadece, "Aa ben böyle nefes alıyormuşum" deyin. İkinci adım, konumlanma. En kolay pozisyon sırt üstü yatmaktır. Yatağınıza veya bir matın üzerine sırt üstü uzanın. Dizlerinizi bükün, ayak tabanlarınız yere bassın. Bu pozisyon karnınızın hareket etmesini en kolay hissettiğiniz yerdir. Bir elinizi göğsünüze, diğerini karnınıza koyun. Üçüncü adım, diyaframı çalıştırma. Şimdi hedefimiz göğüsteki eli sabit tutup karındaki eli hareket ettirmek. Burnunuzdan yavaşça nefes alın ve bunu yaparken sanki karnınızın içinde bir balon varmış da onu şişiriyormuşsunuz gibi hayal edin. Karnınızdaki elin yukarı kalktığını hissedin. Göğsünüz değil, karnınız kalksın. Bu, diyafram kasının aşağı indiği ve ciğerlere yer açtığı anlamına gelir. Dördüncü adım, kontrollü verme. Nefesi aldınız, karnınız şişti. Şimdi ağzınızdan dudaklarınızı hafifçe büzerek yavaşça verin. Sanki uzak bir yerdeki bir muma üflüyormuşsunuz gibi. Verirken karnınızdaki elin aşağı indiğini, karnınızın içeri çekildiğini hissedin. İşte bu kadar. Diyafram nefesi budur. Başlangıçta beyniniz ne yapıyoruz diyecek. Omuzlarınızı kasmaya çalışacak. Sakin olun. Sadece karnınıza odaklanın. Günde beş dakika ile başlayın. Belki bir zamanlayıcı kurun. Sadece buna odaklanın. Beşinci adım, ritim ekleme. Buna alıştığınızda ritim ekleyebilirsiniz. Mesela dört saniyede alın, altı saniyede verin veya dört saniyede alın, dört saniyede verin. Nefes vermenin almaktan biraz daha uzun olması genellikle sakinleşmeyi hızlandırır. Bu bir yarış değil. Kendinizi zorlamayın. Başınız dönerse durun. Normal nefes alın. Yeni başlayanlar için kural budur. Az ama düzenli yapmak. Günde beş dakika. Bu basit egzersiz stresinizi azaltacak, daha iyi uyumanızı sağlayacak ve gün içindeki enerji seviyenizi değiştirecek.